Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Kızlar Gecesi ve pijama partisi yapacağız arkadaşlar. Şu anda arkadaşlarımı bekliyorum. Daha gelmediler. E, bekliyoruz şu anda. Her şey hazır bu arada, yiyecekler falan. Bekliyoruz. Ay. Hadi çal zili. İyi insanlar lafın üstüne gelirmiş derler arkadaşlar. Geldiler galiba. Hemen bakalım. Selam. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi gelin içeri. Tamam. Ay çok heyecanlıyım kız. Nedense böyle. Çok eğleneceğiz. Her şey hazır değil mi? Evet, her şey hazır. Tamam o zaman. E, o zaman ben sizi şöyle alayım direkt şey üst kata çıkalım. Banyoya, ay üst kata çıkıyorum ya diyorum ya. Banyoya gidelim arkadaşlar. Orada neler yapalım. Arkadaşlar maskelerinizi getirdiniz değil mi? Evet, hepsi burada hazır. Peki o zaman bakın ta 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 ta. Ay ne kadar güzel. Renk renk. Hepsi de çok güzel. Tamam, ilk önce o zaman ben bir yapayım. Siz de şey yapın. Şunu böyle yüzümüze şöyle sıkıyoruz. Al bakalım. Tamam, ben de yapayım. Ver bana da. Hepimiz yaptık değil mi? Evet. Tamam o zaman şimdi bunu sıkacağız arkadaşlar. Bu doğal bu arada. Şöyle yüzümüze. Tamam, ben de. Tamam. Bunu koyuyorum buraya. Tamam, koyun. Şimdi e, herkese bir tane vereceğim. Ben pembeyi alayım. Ben sarıyı alayım. Ben bir dakika şöyle alalım. Hı. Şimdi bunu da böyle sıkacaksınız şuralarınıza, gözünüzün altına falan. Sırada arkadaşlar bunlardan var. Bunlardan üç tane var şu anda. Bir de ben bir bakayım şu şeyimde var mı benim. Ee, ben bunu sıkı, sıkacağım ya. İyi tamam, sen onu... Ay bismillah. Sen onu sık, biz de bunları sıkalım. Tamam o zaman. Şöyle.
Şimdi bunları yapacağız. Ay yüzümüze de her şeyi sürdük kız. Şöyle. Tamam. Şimdi son e, bu kaldı. Bunu yine aynı şekilde. Şimdi bunu da. Şöyle vereyim. Ben pembeyi bir sıkayım şöyle. Ben de pembe. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Ben buraları bir toplayayım. Siz de salona geçin. Bu ne ya? Yuh! Kaç tane yastık var baksanıza. Ee, kızlar yastık savaşı yapacağız diye biraz abartmış olabilirim. Ee, yani e, marketteki bütün yastıkları bitirdik. Yetmedi, diğer markettekileri de bitirdik. Ama çok eğlenceli olacak ya. Baksanıza. Cephanelerimiz dop dolu. O yani <laughs> şok geçiriyorum şu anda. Daisy bu ne? Oh, oha yani. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Neyse saymayacağım. Allah Allah. Bir de daha fazla alacaktık. Sonunda beni Jack durdurdu. Neyse ya. Kızlar ben bu şeyi yapıyorum. Hı, oldu mu? Oldu oldu. Gece seni görsem ben bayılırım. Evet şu anda çok değişik görünüyoruz. Evet. Hadi geçin oturun o zaman. Peki. Şunu bir, bir şey, çekelim şöyle. Ben de kendime oturacak bir tabure, tabure getireyim. Tamam. Şimdi ne seçeceğimize bakalım. Bakın bir sürü var burada. Hepsini çıkarttık. Şöyle çıkartayım ben bir daha. Ay var ya bilmiyorum ki hiç. Ne izlesek? Abi korku filmi olabilir. Ya da ya hayır ya. Korku filmi olmasın. Komedi. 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 Gerilim. Drama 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 istiyorum. Ya bilmiyorum ki. Baksanıza burada şey var. Şunu yapabiliriz. Ya da bunu. Ya evet ben de onları seviyorum. Ben bunu izlemiştim. E, tamam o zaman biz karar verelim arkadaşlar. Sonra izleriz. Evet, ark- Ay. Evet arkadaşlar biz bunu seçtik. Tamam o zaman ben hep hemen onu koyayım şeye. Ah, heh. Tamam. Hemen koyalım. Hı, izliyoruz.
Filmin sonlarına doğru. Hayır, bu, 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 bu böyle olmamalı. Neden vurdun onu? <laughs> Ve son. Ay bizi ağlattı ya. Çok güzeldi bence. Evet çok güzeldi. Kızlar bir tane daha film açalım bence. Bu sefer korku olsun. Evet evet korku. Tamam o zaman korku olsun. Gece uyurken yani uyuyamazsanız benim suçum değil, siz söylediniz. İyi peki hadi bakalım. Aa, zaten akşam oluyor, bakın iyice korkarız. Açalım açalım. Emin misiniz? Evet. Tamam o zaman. Kızlar durun, ben bir şey getireyim. Yemeklerimizi getireyim. İçeceğimizi bunlar böyle yaptım her şeyler. Beğendiniz mi? Ay çok güzel olmuş bence. Dur şöyle. Hı. Bu da benim popcorn. Ay bismillah. Popcorn, popcornumuz da burada. Ay. Arkadaşlar biz bir yemeği ayarlayalım şu anda ortalık. Ya sen şuraya gitsene, çok sıkıştık biz. Ay beni burada tek başına bırakmayın ya, banyodan bir canavar çıkarsa. Başlıyor başlıyor, sessiz olun. Kapının oradaki siyah şey de ne? Bize doğru geliyor. Aa! Allah! Geliyor geliyor. Kaçın kaçın. Oğlum şurada çıkış var ya, neden görmüyorsunuz? E, o zaman film bit- o şey film devam etmez ki, sürmez ki. Evet ya, gözlerinin önünde çıkışı görmediler. Hii, adamı götürdü. Hii, kanını hüpletiyor. Olamaz. Ay kızlar ben çok tırstım. Ya şuradan bir şey çıksa çıkarsa? Nereden? Banyodan ya da soldan. Yani beni buraya attınız. Belki şuradan bir canavar çıkar. Ha, nereden biliyorsunuz? Bilmem çıkar mı? Ya Daisy! Daisy beni iyice tırstırma ya. Ay. Ay ben de korkmaya başladım kızlar. Bir filmden bu kadar etkileneceğinizi zannetmiyordum ama ben de korkmaya başladım. Ay. Ay. Yani ay korkuyoruz. Hadi bak bak devam ediyor film. Ay dur, popcornlarınız bitmiş. Ben bir alayım popcornlarınızı.
Ay kızlar acayip korkuyorum. Bismillah, bismillah. Kızım Jack, Jack bize oyun oynuyor olabilir mi? Yok ya. Yok o evde değil şu anda. Arkadaşları halı sahada. Ay. Ay ama ışıklar sönüyor. Ay. Bir dakika, şurada siyah bir kol var. Aa! Bismillah, bismillah. Yardım edin. Abla, abla. A- Abla biz yolumuzu şaşırdık. Bir de tuvalette bunu bulduk. Ne bu? Allah Allah. Hem elimi biraz acıttı. Bu ne? Yani tuvalette bunun ne işi var? Bu makas bu değil mi? Ya ne diyorsun ya? Ver şu bıçağı da. Bir şey diyeceğim. Siz biz Abla yolumuzu şaşırdık ya. Bu eve girdik ne güzel diye. Bebeğe de gittik hatta. Bir tane çeyrek taktık bebeğe de. Ne diyorsunuz ya siz? Ya evet ya. Ne olabilir yani, ne oldu ki? Şş, evimden çıkar mısınız neyseniz? Yani siz canavarsınız. Yok abla yok yok biz o mesleği yıllar önce terk ettik. Ben emekliyim. elli yaşındayım, elli elli. Bunlar da benim arkadaşlarım. Merhaba. Merhaba. Bu artık şef. Evet ben şefim artık. Bu da şefimizin yemek yaptığı şey. Ha evet evet. Benden yemek yapıyor bazen. Ee, e, tamam o zaman. Görüşürüz. Ee, tamam abla yolumuzu şaşırmıştık yani abarttınız üf. Neyse hokus pokus diyerek kayboluruz zaten. Kızlar bir şey diyeceğim. Gözlerimiz bize yanılma mı yaptı yoksa daha demin canavarlar emekli olmuş ve bizim ve senin eve gelmiş miydi? Evet. Allah Allah. Bugün de şeyler değişik değişik şeyler oluyor ya. Neyse kızlar hadi geçin yerinize, ben size bir şey göstereceğim. Ondan sonra ben orada oturmayacağım. İyi peki. Getiriyorum. Tada! Dün, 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 dün. Dün, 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 dün. Dün, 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 dün. Üçüncü Dünya Savaşı. Dün, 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 dün. Dün, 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 dün. Dün, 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 dün. Biz ikimiz takımız. Biz ikimiz takımız. Tamam o zaman. Ee, ben başlıyorum. üç, iki, bir. Al sana. Al sana. Piu.
Allah'ım! Siz görürsünüz. Allah! Şimdi siz görürsünüz. Ha, bana hiçbir şey olmadı ki. Ay çok eğlendik ya. Ay evet, ben çok yoruldum. O zaman kızlar uyumaya üst kata çıkalım mı? Ay tamam, biraz daha oynayalım. Tamam o zaman. Ay tamam, benim çok uykum geldi. Hadi çıkalım yukarıya o zaman. Hadi gelin. Şimdi pijam pijamalarımızı giyelim. Aslında bununla uyuyalım ya. Evet, bununla uyuyalım. Geldik. Şurada bir tane daha yatak var. Tamam o zaman benle kim yatacak? Ben yatarım ya. Tamam hadi gel. Tamam. Biz de şurada yatalım. Hadi şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Biz geldik şimdi. Yatıyoruz. Girdik. İşte herkes uyuyor şu anda. Bunlar dağıldılar. Ee, şimdi hemen şöyle kapatayım. Hı, tamam. Hadi bay bay. Kim demiş canavarlar YouTuber oynamaz diye? Hı? Kim demiş? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl emekli olduğumu anlatacağım. Ee, kaç yıl önce bilmem bir tane bebeği korkutmuştum. Sonra annesi gelmişti, benim üstüme piu yapmıştı. Sonra ben de kaçmıştım. Sonra dedim ki ben emekli oldum. Ay bir ses mi geliyor? Ay çok kork korkuyorum. Ay ne olabilir acaba? Bismillah! Bismillah! Ah, ah. Senin yüzün ne olmuş bacım? Sen ver bakayım şunu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.